Şimdi isterseniz geçen videoda bıraktığımız yerden devam edelim. Şimdi öncelikle local hour angle'ımızı bulmamız gerekiyor ki ona uygun olarak o an için uygun olan, kullanılabilir olan yedi seçilmiş yıldızı belirleyebilelim. Onun için şöyle yapıyoruz. Tarihimiz bizim için önemli. Bu günlük verilerin olduğu tabloya yirmi bir Eylül verilerin olduğu tabloya gidiyoruz. O da sayfa yedi ve sekizde. Biz yedideki Aries, R E S ilk birinci sütunu kullanacağız. Hani geçen videoda bahsetmiştik ya, RAM işaretiyle tanımlanan Aries'ın Greenwich Hour Angle'ıyla yıldızın Sidereal Hour Angle'ını topladığımızda bizim işlemlerimizde kullanacağımız Greenwich Hour Angle'ına yıldızın ulaşıyorduk ya. Dolayısıyla ilk adımımız sayfa yedide R E S'in Greenwich Hour Angle'ını bulmak. Onun için de şu geçen videoda hesapladığımız sivil Twilight zamanı, yani yaklaşık ölçüm yapacağımız zaman bilgisi bizim için önemli. Gün yirmi bir. Şurada yirmi biri tablonun başında belirliyorum. Şu kısım Eylül'ün yirmi birine ait verileri içeriyor. E, saat olarak da saat altı. O zaman saat altıya karşılık gelen Aries için Greenwich Hour Angle'ı şuraya yazıyorum. doksan derece on altı onda bir dakika. E şu otuz üç dakikanın da increments, dakikanın küsuratlar kısmını bulmam lazım. Onun için de Increments and Corrections tablosuna gidiyorum. otuz üç dakikanın küsuratlarını bulmak için de şurada on üçüncü sayfadaki sayfanın sağ kısmındaki tablo otuz üç dakikaya karşılık gelen verileri içeriyor. Bir saniye cinsinden herhangi bir değer olmadığı için, otuz üç dakika net olduğu için saniyeyi sıfır sıfır kabul ederek tarafındaki onun bulunduğu satırdaki Aries, R E S sütunundaki değeri kullanacağım. O da increments kısmına preformanda yazacağım onu. Bakıyorum sekiz derece, sekiz derece, on altı, onda dört dakika. Minutes olarak otuz üç dakikanın karşılığı. E bunları topladığımızda da Aries'ın Greenwich Hour Angle'ını bulmuş olacağım. O da ne yapıyor?
doksan sekiz derece otuz iki onda beş dakika. Şimdi bunu chosen longitude, yani tahmini konum bilgimi revize ederek bu Greenwich Hour Angle değerini local hour angle değeri olarak derece cinsinden basitleştirmem gerekiyor. O zaman chosen longitude ne seçmem lazım? on dokuz derece otuz iki onda beş dakika seçersem eğer derece cinsinden Greenwich Hour Angle'ı local hour angle'a çevirmiş olurum. on dokuz derece otuz iki onda beş dakika. E bunları çıkardığımızda sıfır sıfır dakika. Burada da yetmiş dokuz derece kalır. Bu yetmiş dokuz derece artık benim seçilmiş yedi yıldızı yirmi bir Eylül sabahki alacakaranlıkta belirlemem için gerekli olan değer. Şimdi bu değeri elde ettiğime göre Local Hour Angle Aries için Selected Seven Stars tablolarına gidebilirim. Onlar da neredeydi? Evet, sayfa on yediden başlayan tablolar Sight Reduction Tables diye geçiyor. Bu da on yedinci sayfayı şöyle bir bakalım. En başta ne diyor? Latitude elli derece kuzey. Zaten bizim örneklememizde elli derece kuzey verilerini kapsayacak şekilde örnekler yaratıyoruz. Bu eğitim videoları süresince Local Hour Angle Aries işareti var. RAM işareti var, değil mi? Yani bizim şurada bulduğumuz değer yetmiş dokuz değeri bu tablonun ilk sütununda aramamız gereken değer. Dolayısıyla Local Hour Angle Aries sütununda yetmiş dokuz dereceyi bulmam lazım. O da on sekizinci sayfada şurada buluyorum. Ve onun hizasındaki sütunlarda bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane seçilmiş yıldızı ölçümümüzde kullanabiliriz. Ölçümlerimizde kullanabiliriz demek. Şimdi gelin şu yıldızların isimlerine bir bakalım. Bakın Dabhe demiş birinci yıldıza. Ve bu birinci yıldızı küçük harflerle yazmış. Ve başına da bir tane işaret koymuş. Küçük nokta gibi bir işaret. Onun yanına Regulus yazmış ikinci yıldız olarak. Regulus'u ama büyük harflerle yazmış. Ama başında Dabhe'de olduğu gibi bir işaret koymamış. O küçük nokta gibi bir işaret koymamış. Onun yanında üçüncü yıldız olarak Procyon demiş. Bu Pro-, Procyon'u da büyük harflerle yazmış.
Dördüncü yıldız Sirius demiş. Bunu hem büyük harflerle yazmış hem başına bir de işaret koymuş. Küçük iş, nokta gibi bir işaret. Beşinci yıldız Rigel. Bu da büyük yazılmış. Altıncı yıldızımız Hamal. Küçük harflerle yazılmış ama başında bir işaret var yanında. Son yıldız, yedinci yıldız da Deneb. Deneb'de işaret yok ama büyük harflerle yazılmış. Şimdi bunların her birinin bir manası var. Yani büyük harflerle yazıldı demek diğerlerine nazaran daha parlak bir yıldız bu demek. Yani bu yıldızı gökyüzünde ayırt edebilmen parlaklığı sayesinde daha kolay olacaktır senin için demek. Ha, küçük yazılmış olanları da ayırt edemeyecek miyiz? Tabii ki ayırt edebileceğiz ama diğerlerine nazaran daha parlak olan yıldızları bu tablolarda büyük harflerle belirtiyorlar. Seçim size kalmış. Sonuçta bu yedi yıldızı da göksel navigasyonumuzda kullanabiliriz. Peki bu başlarındaki küçük nokta gibi işaretler Dape'de, Sirius'ta, Hamal'da olan işaretler ne anlama geliyor? Hani demiştik ya, üç farklı noktadan en az, en az iki farklı noktadan ölçüm yapıyoruz. Bu göksel navigasyonun için geçerli değil sadece. Klasik navigasyon yönteminde kerteriz aldığımız noktalar söz konusu olduğunda göksel navigasyonda yıldızlar, gök cisimleri vesaire veya normal geleneksel navigasyonda da harita üzerinde tanımlanabilir objelerden kerteriz alarak da konum belirleyebiliyorduk. Değişen bir şey yok. Ama bu konumu belirlerken şöyle yapmıyorduk. Bakın şimdi. üç tane noktadan kerteriz alacağım. O üç noktayı şöyle seçmiyordum, değil mi? Birbirine çok yakın. Bunları birbirine çok yakın seçersem oluşacak, kesişecek nokta şöyle bir şey olacaktı. Şimdi takdir edersiniz ki bunları birbirine çok yakın açısal değerler çok yakın seçersem şurada da olabilir. Bakın şurada da olabilirim. Şurada da olabilirim. Yani çok da hassas bir konum belirlemek mümkün olamayabiliyor. E ideali ne? üç noktadan kerteriz alıyorsam şöyle açısal olarak belli bir değerin üzerinde olursa, bakın şimdi şundan bir ölçüm yaptım. Kerteriz aldım pardon. Şuradan bir kerteriz aldım. Şu noktada. Bir de şu noktadan bir kerteriz aldığımda bakın açısal değerler birbirine çok yakın olmadığından artık çok daha hassas bir şekilde, daha efektif bir şekilde konum belirlemem söz konusu olabiliyor.
Aynı şey yıldızlardan ölçüm yaparken de söz konusu. Yani aynı yöndeki yıldızlar üç yıldız, dört yıldız, beş yıldız belirleyeceğime bu belirlediğim yıldızlar arasında belli bir açısal değer, ona ne diyelim, elli derecenin, altmış derecenin, hatta mümkünse yetmiş seksen derecenin üzerinde birbirleriyle açısal ayrışma olsun ki şuna yakın bir konum belirleme işlemi yapalım. Şöyle bir konum belirleme işlemi pek tavsiye etmiyoruz, pek tercih etmiyoruz. Bu yıldızları belirlemek için bu şekilde efektif bir şekilde üç tane yıldız belirlemek için bize bir yol gösterici olarak adamlar tabloyu hazırlarken başlarına küçük nokta gibi işaret koyuyorlar. Diyor ki bu üç tane yıldızda kullanırsan diyor ölçümlerinde şuradaki örneğe yakın bir ölçüm yapma, konum belirleme imkanına kavuşmuş olursun diyor. İşimizi kolaylaştırıyor. Bize yine tavsiye niteliğinde bir bilgi bu. Diğerlerini de kullanabiliriz. Bu sadece bunlardan ölçüm yaparsan konum belirlemek için position line'larını çizdiğinde çok daha hassas bir konum belirleme yapabilirsin anlamına geliyor. Dediğim gibi bunlar hep bir tavsiye niteliğindeki bilgiler. Mutlaka o üçünü kullanmamız gerekiyor diye bir şey yok. Buradaki yedi yıldızı da kullanabiliriz. Zaten bakın şimdi. Şöyle tabloyu bir diğer sayfaya da geçecek şekilde sütunun en başına gidelim. Burada iki tane değer var bakın her bir yıldız için. H C değeri, H C sütunu ve Z N azimut sütunu. Position line'ı belirlemek için ne gerekiyordu bize? Bir şuradaki chosen longitude bilgisi ki her yıldız için ayrı hesaplayacağız onu. Chosen longitude bilgisi bizim için geçerli. H C ve azimut bilgileri bizim için geçerli. H C hem yıldızı bulmamızı sağlayacak hem de ölçümümüzle H C arasındaki fark bizim interceptimizi bulmamızı sağlıyordu. Dolayısıyla iki veri de burada her yıldız için geçerli. Şimdi bu hani başlarındaki işaretler demiştik. Birbirlerinden ayrı üç tane yıldızı belirlemek için bize tavsiye niteliğinde bilgi veriyordu demiştik ya. İşte bakın şimdi bu başında işaret olan yıldızın yetmiş dokuz derece local hour angle Aries sütunundaki veriye karşılık gelen satıra baktığımızda Dabhe'yi işaretlemişler, Sirius'u işaretlemişler, bir de Hamal'ı işaretlemişler.
Bakın şimdi. Aralarındaki farklara bakalım şimdi. Derecelerine, yani azimutlarına, Z N değerlerine bakalım. Şöyle hemen şuraya bir not alayım. Konu kafanızda detaylı canlansın diye. Dabne, Dape sıfır kırk bir derece. İkinci işaretli yıldızımız Sirius'tu, yüz elli yedi derece. Bakın yüz elli yedi derece. Üçüncüsü de Hamal'dı. O da iki yüz elli iki derece. iki yüz elli iki derece. Değil mi? Azimutları. Dolayısıyla bakın nasıl bir sonuç çıktı. Hani demiştik ya en az elli altmış derecelik farklar olsun birbirleri açısında ki şu duruma düşmeyelim işlem yaparken demiştik ya. Bakın bunların arasındaki farklara yüz on altı derece. Birinci yıldızla ikinci yıldız arasında. E, ikinci yıldızla üçüncü yıldız arasında da neredeyse yüz dereceye yakın bir fark var. Yani ideal açısal değerler söz konusu. Ha, tabii ki şu değerler tam birebir yansıtmıyor. Rastgele seçtik bunları, böyle çizdim ben ama konuyu net bir şekilde açıklamış olduğumuzu umuyorum. Yani şuradaki açı şey demeyin bana. <laughs> Bazı arkadaşlar atlıyorlar öyle. E işte oradaki açı birinci yıldızla ikinci yıldız arasındaki açı yüz on altı derece değil. Bak sen doksan dereceden <laughs> dar çizmişsin, onu yüz on altı derece diyorsun demeyin tabii ki. Göz kararı, konuyu açıklamak için çizilmiş çizgiler bunlar. Evet. Şimdi şuraya ben şu birinci local hour angle areas sütunundaki yetmiş dokuz derece değerini buldum. Şuradaki değer ve o satırdaki değerleri buraya not alacağım. Önce yıldızları yazayım şuraya. Daphe. Bakın bunları şöyle yazın. Aynı tabloda olduğu gibi yazmanızı tavsiye edeceğim. Mesela bazılarını küçük harfle yazacağım, bazılarını büyük harfle yazacağım. Aynı tabloda olduğu gibi. Ve bazılarının köşesine de şöyle bir yıldız koyacağım. Yıldız işareti. Aynı tabloda olan işareti temsil etsin diye. İkinci yıldızımız Regulus'tu. Regulus büyük harflerle yazdım. Üçüncü yıldızımız Procyon'du. O da büyük harflerle. Dördüncü yıldızımız büyük harflerle Sirius, Sirius'tu. Ve bir de işareti vardı yıldızı. Dördüncü, pardon, beşinci yıldızımız Rigel'di. Rigel büyük harflerle. Altıncı yıldızımız Hamal'dı küçük harflerle ve yanında da bir işareti vardı. Son yıldızımız da Deneb'ti büyük harflerle. Hemen yanlarına H C ve Z N değerlerini de şu tabloda yetmiş dokuz derecenin hizasındaki satırdan hemen yazıyorum.
H C değerleri şöyle kırmızı ile yazayım onları da. D A P için kırk üç derece elli dört dakika. Azimutu sıfır kırk bir derece true. İlkine true diye yazacağım. Diğerlerine yazmayacağım. Bunların hepsi true değeri olduğunu tekrar altını çizmiş oluyoruz. Regulus için yirmi derece on dört dakika. Hesaplanmış tablonun verdiği yüksekliği ufukla yıldız arasındaki olan hesaplanmış açısal değer bu. Azimutu sıfır doksan beş derece true. Procyon'un hesaplanmış yüksekliği otuz altı derece on dört dakika. Azimutu yüz otuz dört derece. Sirius'un hesaplanmış yüksekliği yirmi derece otuz iki dakika. Azimutu yüz elli yedi derece. Rigel'in hesaplanmış yüksekliği otuz bir derece kırk altı dakika. Azimutu yüz seksen bir derece. Hamal'ın kırk dört derece otuz sekiz dakika hesaplanmış yüksekliği. Azimutu da iki yüz elli iki derece true. Deneb'in on beş derece sıfır üç dakika ve azimutu da üç yüz yirmi beş derece true. Buradan genelde ben yıldızlardan ölçüm yaparken üç ya da dört tane yıldız seçiyorum ve bu üç ya da dört yıldızın üzerinde sekstantla ölçüm yaparak işlemlerimi gerçekleştiriyorum. Şimdi bu örnekte dört tane yıldız seçelim. dört yıldızı seçerken şöyle bir bir peşi sıra ilk dört yıldızı seçmeyeceğim. Neden seçmeyeceğim? Şu açısal değerler nedeniyle, hani az önce bahsetmiştik ya, şöyle bir duruma düşmeyelim diye mümkün olduğunca birbirleriyle açıklığı olan yıldızları seçeceğim. Onları da azimutlarına bakarak biliyorum zaten, bulabiliyorum. Bir de burada yıldızları belirlerken şunu yapacağız. Hani dedik ya, gökyüzünde yıldızların konumları değişmiyor. Birbirlerine referans alarak birbirlerine göre konumları değişmiyor. Dolayısıyla bazı takım yıldızlar içinde bu yıldızları bir kere belirlediğinizde, bazı yıldızları belirlediğinizde artık bütün ölçümlerinizde hep aynı yıldızları kullanabilirsiniz. Yani göksel navigasyon için kullanılabilir olan elli yedi yıldızın elli yedisini de ezberlemenize, gökyüzündeki konumlarını bilmenize çoğu zaman gerek olmuyor. Zaten göksel navigasyonla uğraşan navigatörlerin belli yıldızları vardır. Herkesin belirlediği bir beş on tane yıldızı vardır ve genelde de ölçümlerini hep o beş on yıldız üzerinden devam ettirirler, yaparlar. Dolayısıyla siz de kendinize bazı yıldızlar belirleyin. beş on tane ve o yıldızlar üzerinden bu işlemlere başlayın. Dolayısıyla hep aynı yıldızları kullandığınız için de gökyüzünde o yıldızları kendi takım yıldızları içinde belirlemeniz, bulmanız nispeten çok daha kolay olacaktır. Bu şekilde ben burada dört tane yıldız belirleyeceğim şimdi. dört yıldızda şunları kullanacağım ben. bir. Regulus'u kullanacağım ölçümümde. Bakın azimutu doksan beş derecede. Sirius'u kullanacağım. Hatta şuralarına da şöyle işaret koyayım. Hamal'ı kullanacağım. Bir de Deneb'i kullanayım. dört tane yıldız belirledim kendime. Bu dört yıldız. Bakıyorum azimutları arasında da gayet güzel. Şurada altmış dereceden fazla fark var. Bunlarda da neredeyse yüz dereceye yakın farklar var aralarında. Dolayısıyla ben bu dört yıldızdan ölçüm yapacağım. E bu dört yıldız yerlerini de biliyorum. Az önce bahsettiğim gibi hep benzer yıldızları, aynı yıldızları kullandığım için bu yıldızları artık gökyüzünde elimle koymuş gibi bulabiliyorum. Zaten bakın şimdi şurada hesaplanmış yükseklikleri de bana azimutuyla beraber yıldızın olası konumunu zaten veriyor. Yani diyor ki bana bu değerler, Regulus'u bulmak istiyorsan gökyüzünde Regulus diye yıldız arayıp durma. Kerteriz pusulanla doksan beş dereceye doğru kafanı çevir. doksan beş dereceyi belirle ve ufuktan da yirmi derece on dört dakika yukarı doğru kafanı kaldır. İşte orada gördüğün yıldız Regulus'tur. E peki Sirius'u bütün gökyüzünde mi arayacağım? Hayır. Yine aynı şekilde yüz elli yedi derece Z N'si, yani azimutu, yani diğer bir deyişle yüz elli yedi dereceye doğru kafamı çevirip baktığımda ve başımı da ufuktan yirmi derece otuz iki dakika yukarı kaldırdığımda orada gördüğüm yıldız, göreceğim yıldız Sirius yıldızı olacaktır. Diğerleri de aynı şekilde. Az önce de dediğim gibi bir de bunları bulundukları takım yıldızlar ve diğer yıldızlarla olan konumları itibariyle göz aşinalığınız bir kere oluştuğunda bunları gökyüzünde tanımlamanız, bulmanız çok kolay, çok keyifli olacaktır. Herkesin zannettiğin aksine bu göksel navigasyonla uğraşan arkadaşlar genelde haklı bazı <laughs> nedenlere de dayansa da genelde hep gök, e, güneşten ölçüm yaparak konum belirlemeyi tercih ederler. Yıldızlar konusu genelde insanlara biraz karışıkmış, bu hesaplamalar diğerlerine nazaran karışıkmış gibi gelir ama aslında bakın şimdi bu örnekte de göreceksiniz, tablolar diğer gök cisimlerine nazaran çok basitleştirilmiş durumda. Çok fazla bir aritmetik işlem yapmamıza gerek kalmadan plotlama kağıdına seçtiğimiz yıldızların position line'larını çizip onları kesiştirip konum bulmamız aslında hiç de zannedildiği gibi karışık değil. Hep algı işte onca yıldızın arasında ben bu elli yedi yıldızı nasıl ezberleyeceğim, nasıl gökyüzünde bunları bulabileceğim algısı, burada zorlanılabilme ihtimali olduğu algısı insanları biraz uzak tutuyor yıldızlardan ölçüm yapmaya. Ama şu az önce anlattığım yöntemle ve bir kere birkaç kere bunu yapıp da o yıldızı bulduğunuzda emin olun o göze aşinalığı, o takım yıldızlar çevresindeki yıldızları da fark ettiğinizde, belirleyebildiğinizde artık elinizle koymuş gibi bu yıldızları bulacaksınız. Emin olun. Bir sonraki videoda artık seçtiğimiz yıldızlar üzerine işlem yapabileceğimiz Priforma üzerinden örneğimizi devam ettirelim. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.